Anne ahtapotların canları pahasına yavruları için yaptıklarını duyunca sen de etkileneceksin. Yüz binlerce, üstelik bir susam tanesi kadar olan ahtapot yumurtalarını anneleri bir kovuğun duvarlarına özenle yapıştırıyor. Dişi ahtapot iki ay boyunca yavrularının başından ayrılmıyor. Dolayısıyla altmış gün boyunca da beslenmiyor. Anne ahtapot vücut ağırlığının yüzde altmışını kaybediyor ve son nefesini de yumurtalarının olgunlaşmasıyla çıkan yavrularını tehlike bölgesinden uzaklaştırmak için kullanıyor. Hayatlarında sadece bir kez anne olan ahtapotların bir buçuk yıllık kısa hayatlarının amacı neslin devamını sağlamak. Bu şefkatli ve fedakar davranışı aklı olmayan, ne için bunu yaptığını dahi bilmeyen, şefkat duygusu olmayan ama şefkatli işler yapan ve bunu da denizin en zeki canlısı olmasına rağmen ölümüne yapan bir ahtapot elbette ki bu işleri kendisi yapamaz. Ancak bu özelliklerin asıl sahibi kimse onun tarafından yaptırılır.